Zaten bu Big Data veri savaşını, siberden geçtik veri savaşına. Tuğberk Çitilci, Doktor Tuğberk Çitilci. Merhabalar, nasılsın?
Zeliha, iyi akşamlar. İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkürler. İşte bir taraftan Çin, bir taraftan Amerika, bir taraftan kurumlar vergisi, bir taraftan karbon vergisi, böyle.
Gündem yoğun.
Evet, yoğun. Şimdi FED toplantı tutanakları biraz daha önem arz etmeye başladı. Zaten önemliydi ama acaba Amerika 10 yıllık faizlerin böyle son 5 ayın en düşüğüne düşmesi, gerilemesi bu FED tutanakları ile ilgili bir ipucu mudur?
Evet.
Soru işareti sana.
Evet, soru işareti tam senin dediğin gibi. Piyasa şu anda FED tutanaklarında bir şahin görüş bekliyor. Aslında FED bize yönlendirmeyi yaptı. 2023 yılına kadar 2 adet faiz artışı bekliyorum dedi. Fakat FED'in üyeleri tarafında keskin bir görüş ayrılığı var. İşte bir tanesi 2022 yılına kadar ben faiz artışı bekliyorum diyor. Bazıları 2023 yılına kadar. Bakalım şimdi bu tutanaklardaki üyeler için bu fikir ayrılıklarının keskinliği nasıl bir boyutta? Eğer buradaki ayrışma çok ciddi bir seviyede ise piyasa bunu güçlü bir dolar teması, FED üyelerin etkisinde kalarak, ki zaten onları oluşturan bir yapı, beklenenden daha önce hareket edebilir fiyatlamasını devreye alabilir. Ama bu noktada da Amerikan tahvil dinamikleri, dolar endeksi ve endeksler arasında garip bir motto ayrışması oluyor. Şimdi biz Amerikan 10 yıllığında pandemi döneminde 0.30'u gördük, 0.50, %1. 2021 yılıyla %1'i dip yaptık, %2'yi konuşuyorduk. Şimdi traderlar kendi arasında yeni normal olarak şunu soruyor. Acaba Amerikan 10 yıllığı %1 seviyesine ne kadar kısa bir sürede inecek? Zaten bugün %1.30'un altında kısa süreli bir fiyatlama oldu ama piyasa %2 konuşurken şimdi tekrar %1'e döndüğünde çok sert bir fiyatlama yapıyor. Dolayısıyla şu anda herhalde yeni tartışma konusu Amerikan 10 yıllığı %1 olur mu olmaz mı? Dolar temasına bakıyoruz. Zaten güçlü bir dolar teması etkin bir şekilde devam ediyor. Avrupa Merkez Bankası'nın artık euro dolar üzerindeki fiyatlama hakimiyetini kaybetti. Onlar da tamamen Fed'e odaklı. Senle hep konuştuğumuz klasik dolar endeksinin o çok uzun dönemli, yani Plaza Anlaşması'nın yapıldığı 1985 yılındaki 165 seviyeleri, dipte 71, buradan bir Fibonacci 92.88. Yine bu seviyeleri test ediyor. Acaba FED tutanakları bu güçlü dolar temasında 92.88'i kırdırır mı? Eğer kırdıracak olursa hem dolar temasında hem de euro dolar paritesinde çok farklı bir fiyatlamaya gidecek. Ama endeksler nedense FED tutanaklarından aşırı bir şahinliği beklemiyor. Dün S&P 500 endeksi 4300'e kadar çekildi, toparladı. Bugün tekrar 4325 seviyesine kadar çekildi, toparlıyor. Yani Amerikan endekslerinde aslında özellikle S&P'de 4350'yi kırdıracak yeni rekor tazelemeler için bir fırsat kolluyor gibi duruyor.
Pekala. Şimdi bir de tabii bu enflasyon sorunsalını biraz önce Barış Esen'le de konuştu Sadi hocamız ama bunun bir de teknik boyutuna biraz bakalım.
Evet.
Önümüzdeki hafta PPK toplantısı gerçekleştirilecek. Şimdi dolar kanadına baktığımızda dolarda sakinlik devam ediyor. Diğer taraftan faizlerimizde de sakinlik devam etmekte. Biz önümüzdeki hafta bu yüksek enflasyon verisinden sonra Merkez Bankası'ndan nasıl bir değerlendirme bekleriz sence?
Merkez Bankası sıkı duruşuna devam edecek. GCM Yatırım Araştırma olarak Temmuz toplantısında herhangi bir faiz artışı beklemiyoruz. Acaba üçüncü şey...
Peki yılın sonuna doğru, çok özür dilerim sözünü kestim. Yılın sonuna doğru bekler misiniz faiz artışı?
Estağfurullah, estağfurullah.
İndirimi değil artışı.
Şu an evet artışı. Şimdi şöyle bir durum ortaya çıktı Zeliha. Üçüncü çeyrekte bu enflasyon dinamikleri ve yurt dışında Fed'in güçlü dolar temasıyla beraber üçüncü çeyrekte erken beklenmedik bir faiz indirimi devreden çıkmış gözüküyor. Yılın son çeyreğinde Fed faktörü veyahut da yurt dışındaki enflasyon ithalatımız daha fazla olacağından dolayı sanki bu yıl içinde şu anki dinamiklerde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası için faiz indirimi kapandı. Ama faiz artışı yapabilir mi, yapamaz mı? O enflasyondaki 18, 18,5 bandına kadar yükselme, 19 politika faizinde reel faizin çok ucu ucuna koruduğu bir sistemde kur reaksiyonu eğer yukarı yönlü gidecek olursa biz özellikle yılın son çeyreğinden Merkez Bankası'nda bir faiz artışına gitme senaryosunu çok yüksek bir sesle konuşuyor olacağız. Ama şu anki dinamiklerde Merkez Bankası'nın faiz artışına gitmeme eğiliminin daha ağır basabileceğini düşünüyorum.
Peki aslında soru da şu, sen konuşurken de aklıma geldi aslında. Şimdi bu markete bağlanan sektör temsilcilerinden ve internet sayfamızdan da takip edebilirsiniz zaten izleyiciler. İşte mobilya sektöründe tedarik sıkıntısı, orada bir %20, %30'luk zam beklentisi. Elektrik, doğalgazda %15, %20 zam.
Evet.
Bunun dışında diğer ürünlerde, örneğin otoparçalarında %50'ye varan zam. Kiraları zaten hiç saymıyorum. Normalde %14 maksimum, %14.55 normalde Temmuz ayı mesela kira artışı ama ev sahipleri ya da emlakçılar tarafından olay başka bir boyuta da getirilebilir mi acaba?
A'dan Z'ye her şeye.
Birazdan onu konuşacağız zaten. Yani bir sürü mamule bir şekilde fiyat artışları, zamlar gelir iken Türkiye'nin şu anki enflasyonu %17,53 iken önümüzdeki süreçte bunların baz etkisiyle, zamların baz etkisiyle 19 gibi bir olasılık gözlemleniyor mu? Yani siz şöyle bir çalışma, modelleme yaptınız mı?
Şimdi özellikle doğalgaz ve elektrik zammıyla tetiklenen unsur %20'lik zam. Bir de geçmişten devam eden özellikle üretici tarafındaki %40'ın üzerindeki maliyet fiyatın elastikiyeti belli bir noktaya geldiği zaman da mal ve hizmetlerin nihai fiyatına yansıyacak. Bundan kaçış yok. Dolayısıyla bu da yükselişi ve bunların çarpan etkisiyle beraber yukarı çıkacağı çok aşikar. İşte bir 18-18,5 seviyesi kritik eşik ama işte o 18,5'un üzerinde, bu sadece bizim iç dinamiklerimizde, bir de biz yurt dışından enflasyon ithal ettiğimizden dolayı güçlü dolar temasında emtia fiyatlamaları veyahut da tedarik zincirindeki mallardaki fiyatlara dolar bazlı artış ve bunun da içeriye yansımasında hani 2-1 çarpan etkisi olur. O zaman biz 18,5'un üzerinde bir enflasyon görebiliriz ama şu anki baz senaryomuzda 18-18,5 seviyesi olacak. Tabii burada aşılanmayla beraber normalleşme olduktan sonra o talebin ne kadar hızlı bir şekilde devreye gireceği. Tabii bu talebin hızlı bir şekilde devreye girmemesi için özellikle BDDK tarafında taksit sınırlandırmaları ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı şekilde cari açığı arttırıcı durumlardan kaçınmak açıklamalar aslında bir şekilde bu talebin baskılandığını gösteriyor. Ama sadece bu iş baskılanmayla olup veyahut da Merkez Bankası'nın para politikasıyla enflasyon kontrol altına alınabilir mi? Alınamaz. Bu bir bütün paydaşların bir takım oyunu olduğundan dolayı özellikle aktarım mekanizmasındaki sıkıntılar ve üreticinin maliyetinin optimal düzeyde nasıl tutulup bunları son nihai fiyata aktarma konusundaki optimizasyonu nasıl sağlayacağı gibi önümüzde çok soru işaretlerinin olduğu bir enflasyon teması bulunuyor.
Peki şimdi Amerika Birleşik Devletleri, işte Avrupa gibi ülkelerin şöyle bir enflasyonlarını değerlendirdiğimizde biraz önce Cüneyt Başaran da katılımında yayın yapmıştık. Orada Cüneyt'in de bahsettiği bir konu var. Şimdi Amerika'da da enflasyon yüksek, %5, Amerika'ya göre yüksek daha doğrusu.
Evet.
Çünkü faizleri düşük. Avrupa'da da eksi faizler var. Orada da enflasyon %2 civarı, %2,5 civarı. Amerika'da çekirdek %3 civarı. Yani orada da zaten negatif reel faiz var. Ama durabiliyor gelişmiş ülkeler. Türkiye bu noktada cari açığı bu seviyede nasıl diyeyim, para girişlerine ihtiyaç duyarken bunu nasıl sürdürebilir? Yani %18'in ya da üstü ya da altı bir enflasyon, %1 ya da belki hiç olmayan bir reel faizle.
Şimdi açıkçası bunu sürdürmek oldukça zor. Çünkü şu anda en kısa çözüm ülkeye blok halinde bir sıcak paranın girmesi gerekiyor. Evet, turizm tarafında hani seyahat gelirlerinde 2020'de yaklaşık 10.2 milyar dolarlık bir tutarla kapattığımızda onun da en dip, en kötüsü olduğunu düşündüğümüzde hani seyahat gelirlerinden bir 15 milyar dolar sağlansa bile şu anda mevcut dinamikleri ayağa kaldırmak açısından yeterli değil. Yani dolayısıyla iş dış politikada Amerika ile beraber ilişkilerin düzelmesi ve blok ülkeye bir sıcak paranın girmesi kısa bir çözüm olabilir. Ama onun dışında üretim miktarı artmadığı sürece ve bu üretici maliyetleriyle beraber biz yüksek enflasyonu çok fazla konuşuyor olacağız ki bu yüksek enflasyon tarafında özellikle şirketlerin borçlanma maliyetleri arttığından dolayı, yani en basit olarak %19'dan mevduat faizi tarzı bir borçlanma yapsa veyahut da kredide yıllık %26-27 yapsa, hani hangi firmanın Borsa İstanbul 100 veyahut da tüm endekse dahil olan firmanın hangisinde FAVÖK marjı %19 veyahut da %25'in üzeri seviyesi. Dolayısıyla bu şirket karlılıkları anlamında da biraz bir baskı yaratacak ama genel olarak hani Amerika'da da Avrupa'da da enflasyon biraz hisse senetlerinin sevdiği bir unsur olduğundan dolayı Amerika bu kontrollü enflasyona devam edecek ama iş bizim tarafta iş sanki biraz kontrolsüz enflasyon algısına gidiyor gibi duruyor.
Evet, çünkü bir taraftan da Amerika'da da gördük. Amerika Birleşik Devletleri'nde de dün de vardı zaten. İnsanlar stoklamaya başlamışlar. Fiyatların yükselebileceği mantığıyla biz buna çok Türkiye'de alışığız zaten bu son dönemde yükselebilecek mantığıyla birer ikişer alıyoruz aldıklarımızı alabildiklerimiz kadar.
Evet. Evet, talep çok hızlı öne çekiliyor.
Aynen öyle, çok öne çekiliyor. Bakacağız, takip edeceğiz. Şimdi geçelim Borsa İstanbul kanadına. Şimdi Borsa İstanbul'da Haziran ayında zaten sırf Haziran değil, bu pandemi boyunca yabancının çıktığını gördük.
Evet.
Yerli küçük yatırımcı da aslında çok fazla yok, sayıları düşüyor. Nasıl değerlendiriyorsun bu durumu?
Evet. Sakin bir fiyatlama, kurumsal yatırımcı yok. Zaten kurumsal yatırımcının dönmesi için majör katalist de yok. Dolayısıyla fiyatlama seninle hep konuştuğumuz şekilde bir patinaja düştü. Orada da yeni normal olarak 200 günlük basit hareketli ortalamayı takip ediyoruz endeks 100 için. O da işte 1393 seviyesinde. Endeks bu seviyenin altında çok fazla kalıcı olmuyor. Hep yukarı yönlü bir toparlamayla devreye, özellikle Erdemir ve Kardemir tarafında ve biraz da bankacılık sektörünün desteğiyle. Bireysel yatırımcı bu hareketlerden neden faydalanıyor? Çünkü yatırım tercihlerinde endeks 30'un 10 kağıdı veyahut da bankacılık sektörüne ilgi göstermediğinden dolayı ve bir de tırnak içinde halka arzlara olan ilgisini kaybetmesi ve getiri anlamında istediğini bulamadığından dolayı yatırımcı ya mevduat tarafında veyahut da kripto varlıklar tarafında bir varlık değişikliğine gidiyor. Dolayısıyla bu yaz döneminde düşük işlem hacmi ve fiyatlamanın biraz daha patinaja düştüğü seyir biraz daha olası gibi gözüküyor.
Peki bu bir taraftan Delta, Delta Plus virüsü, Lambda gibi yeni varyantlar duyuyoruz.
Evet, öğreniyoruz.
Açılmalar var, kapanmalar var. Aynen yeni şeyler öğreniyoruz. Tabii doktorların söylediği virüsün normal seyrinin bu şekilde olduğu, varyant varyant ilerleyerek insanlarda ölüme yol açmayacak şekilde girmiş olduğu konağa, yani biz insana, vücuduna uyum sağlamak diye bahsedenler de var. Şimdi böyle bir durumda Delta, Delta Plus, diğer varyantlar, betası, osu busu hangi hisse senetleri üzerinde etki yaratıyor?
Şimdi bu ilk etapta bütün makro dinamiklerde ekonomik aktivitenin tekrar o hızlanıp hızlanmayacağı konusuna geliyor. Çünkü biz hızlı bir şekilde delta varyantlarını konuştuğumuzdan dolayı yine acaba sonbaharda ekonomilerde kapanma olur mu? Dolayısıyla bu yukarıdan aşağı analize baktığımız zaman da ilk etapta ulaştırma ve turizm sektörüne bağlı olan hisse senetleri hem dünya tarafında hem de bizim tarafta da bir baskılanma görüyor. Ama bu kapanma süreciyle beraber bizim iç tarafa özel olarak baktığımız zaman da özellikle teknoloji firmalarındaki yukarı yönlü potansiyel hareketi devam edebilir. Çünkü şu anda işletmeler hala hibrit model üzerinde çalışıyor. Yurt dışından bilgisayar ve bilgisayar parçalarını tedarik etmek paran olsa bile 5 aydan uzun bir süre bulunuyor. Dolayısıyla bu teknoloji ve teknoloji firmalarındaki dağıtım ağı olanlar ön plana çıkabilir. Bir de genel olarak bu enflasyon baskısı arttığından dolayı, hane halkının alım gücü düştüğünden dolayı özellikle bu market tarafında iskontolu market <laughs> diyelim veyahut da ucuzluk marketlerine olan talebin artması beklenebilir. Çünkü bu noktada gerileyen gelirin bir şekilde kompanse edilemeyeceğinden dolayı hane halkı özellikle ürün tercihlerinde rotasyona gidiyor ve bu rotasyonda da maliyet çok önemli unsur olduğundan dolayı sanki o sektöre olan ilgi de devam edebilir diye düşünüyorum.
Peki Tuğberk, ekleyeceğim var mı son? Bir altını da söylersen, böyle çok gidiyor geliyor ya 1800'ün çok az altı çok az üstü.
Tabii. Tabii şimdi orada güçlü dolar teması, klasik dolar endeksine 92.88'in üzerine çıkacak mı çıkmayacak mı? Eğer çıkmayacak olursa o uzun dönemli 144 günlük basit hareketli ortalama var. Çok güzel bir trend göstergesi yapıyor. O da 1810 dolar seviyesi. Yani 1810 doların üzerine çıkıp orada kalıcı olmadığı sürece 1780-1800 bandında FED'den gelecek açıklamalar veyahut da dolar temasına bağlı olarak ilk etapta oralara kadar bir geri çekilme olabilir. Yukarısı için de 1810, kalıcı olursa 1825'lere kadar bir bant hareketinde bulunabilir.
Peki Tuğberk, çok teşekkür ediyorum sana katılımın için.
Ben teşekkür ederim Zeliha.
İyi akşamlar.